Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte bu videoda kesirleri sayı doğrusunda göstereceğiz. Haydi birlikte ne yapalım? Önce şu açıklamayı okuyalım. Bakın ne diyor? Aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz diyor. İlk alıştırmamız bakın 1 bölü 6. Hadi gelin onunla ilgili bir şekil çizelim. Bir nasıl yapacağımızı iyice bir öğrenelim. Evet, şeklimiz hazır. Bütünü kaça böleceğiz? 6'ya böleceğiz. Bölelim. Evet, şu anda 3'e böldük. Ortadan da 2'ye böldük mü? 6'ya böldük. Kaç parçası alınmış? 1. Hemen onu da tarayalım. Evet, taradık. Bakın 6'da 1'i şekilde gösterdik sevgili çocuklar. Peki 6'da 1'i şekilde gösterebilmek için kaç tane bütüne ihtiyaç duyduk? Bir bütüne. Hemen onu da yazalım. Evet, bir bütün kullandık diye de yazdım. Şimdi bunu niye yaptık sevgili çocuklar? Burada da sayı doğrusunda gösterirken bir bütüne ihtiyacımız var. O bir bütünü bize neresi sağlayacak? 0 ile 1 aralığı sağlayacak sevgili çocuklar. Hadi şuraya da 1 diyelim. Bak burası 0, burası da 1. Yani bu aralık bir bütün, bir tam. Şuradaki bütün gibi. Peki bütünü kaça böleceğiz? Burada kaça böldük? 6'ya. Burada da yine 6'ya böleceğiz. Evet, bakın 6 eş parçaya böldüm bütünümüzü. Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki neyi istiyor bizden? 6'da 1 istiyor. Yani burada kaç parça aldık? Bir parça. Burada da o kadar almamız gerekiyor. İşte şurası 6'da 1 sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, hemen geçmeden önce bir şey de söyleyelim. 6'da 1 nasıl kesir? Basit kesir değil mi? Basit kesir. Çünkü bir bütünden az. Peki şimdi neyi göstereceğiz? 8'de 3'ü göstereceğiz. 8'de 3 nasıl kesir? Evet, bu da basit kesir. Yani basit kesirleri gösterirken bir bütüne ihtiyaç duyarsınız. Bak burada olduğu gibi. Bunu bilirseniz eğer sayı doğrusunda da ne yapacaksınız? Bir bütün, yani sadece 0 ve 1 aralığı sizin için yeterli olacaktır. Hadi bakalım. Şimdi bak burası da bir bütün. Bütünü kaça bölecekmişim? 8'e. Hadi bölelim 8 eş parçaya. Evet, böldüm. Bakın sayalım hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne saydık? Aralık saydık. Siz de aralık saymaya özen gösterin. Şimdi ne yapacakmışız? Bütünü 8'e böldük mü? 8'e bölündü. Kaç eş parça alınacak? 3. Sayıyoruz bak. 1, 2, 3. 3 adım gitmek gerekiyor. Bak burası bir adım, ikinci adım, üçüncü adım. Hemen çizelim isterseniz. Şöyle görün. Birinci adım, bu ikinci adım, bu bak üçüncü adım. Evet, neydi kesrimiz? 8'de 3 buraya denk geliyor.
Bir sonraki alıştırmayla devam edelim. Neymiş bakalım? 5'te 9 değil mi sevgili çocuklar? Peki bu nasıl kesir? Ne diyorsunuz? Hı? Bu bir, evet aferin size, bileşik kesir. Nereden anladık? Bileşik kesir. Çünkü kesrin payı paydasından büyük, öyle değil mi? Ve peki ne demek? Biraz yorum yapalım. Bir bütün olacak. Bütünü 5'e böleceksiniz. 9 parça alacaksınız. Hadi bir düşünün bakalım, bir bütün yeter mi? Yetmez. Yani siz bunu eğer şekilde göstermek isteseydiniz kaç bütüne ihtiyaç duyacaktınız biliyor musunuz sevgili çocuklar? Kaç tane? 2 bütüne ihtiyaç duyacaktınız. Bunu göstermek için 2 bütüne ihtiyaç var. İhtiyaç var. O zaman biz de sayı doğrusunda 2 bütün göstereceğiz. Haydi gösterelim. Ne yapıyoruz? Bak buraya 0 diyoruz. Hemen şöyle alta yazalım. Üstteki yazılarla karışmasın. Ne yapacaktık? 2 bütün istiyorduk. Peki şuraya da hemen 1 diyoruz. Ve şuraya da hemen ne diyoruz? 2. Gördük mü? Bir bütün, iki bütün oldu. Biz de ne demiştik? 2 bütüne ihtiyaç duyacağız diye söylemiştik. Tamam. Bütünleri kaç eş parçaya böleceğiz? Bak ne diyor? 5'e böl diyor. 5 eş parçaya böl. Kesrin paydası kaçsa bütünü ona böleceğiz. Bak burayı da 5'e böleceğiz. Burayı da 5'e böleceğiz. Evet, ben bakın birinci bütünü 5 eş parçaya böldüm. Aralık sayıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi şimdi şurayı da 5'e bölelim. Evet, böldüm. Onu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Birazcık şurası geniş oldu. Siz onu denk kabul edin sevgili çocuklar. Çok güzel. 2 bütün var. 2 bütünü 5 eş parçaya böldük. 5'er parçaya böldük. Kaç adım gideceğiz? Bakın kesrin payında kaç yazıyor? 9. 9 adım gideceğiz sevgili çocuklar. Haydi gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 adım bak. 9. adım burası. 9. adım. Ya da kesrin paydasına bak. Kesrin payında 9 var. Siz de 9 adım gittiniz. Bunu gösteriyor. Bu yani şurası neymiş? 5'te 9. Evet, bir diğer alıştırmamızla devam ediyoruz. Neymiş? 2 tam 4'te 2. Bu bir nasıl kesir? Hemen yazalım. Neydi? Tam sayılı kesir değil mi sevgili çocuklar? Tam sayılı kesir. Peki şekilde gösterirken tam kısmında ki bütünü bölüyor mu, dörder parçaya ayırıyor muyduk? Ayırmıyorduk. O nedenle hadi gelin ne yapacakmışız? 2 tam burada var. Peki bir de 4'te 2 var. Peki biz bunu gösterirken kaç bütüne ihtiyacımız var? Hemen şöyle devam etmek istiyorum. 2 tam burada. 3. tamında 4'te 2 alındığına göre 3 bütüne ihtiyacımız var. 3 bütüne ihtiyaç var.
Hemen şurada 3 bütünü gösterelim. Şurası 0. Evet, şurası 1. Bak burası 1 bütün. Şurası 2. Şurası da 3 olsun. Dediğimiz gibi bak tam sayılı kesirlerde tam kısmındaki bütünleri hiç parçalara ayırmadığımız için bunlara dokunmuyoruz. Peki üçüncü bütüne şuna ne yapacağız? Bütünü 4'e böleceğiz. Hadi bölelim. Evet, bakın ne yaptım? Üçüncü bütünü 1, 2, 3, 4 eş parçaya böldüm. Şimdi 2 tam 4'te 2'nin yerini nasıl bulacağım? Değil mi? 1 tam, 2 tam. Güzel. 2 tamdan sonra arayacağım. Ve 2 tamdan sonra kaç adım gideceğim? Bak kesrin payında kaç yazıyor? 2. 2 adım. 2 adım git. Nereden sonra? 2'den, 2 tamdan sonra 1 ve 2. İkinci adım. Burası nedir? 2 tam 4'te 2'dir sevgili çocuklar. Evet, yeni alıştırmamız 3 tam 3'te 1. Bu nasıl kesir? Bak üstüne yazıyorum. Tam sayılı kesir. Tam sayılı kesir. Şu üstte yaptığımız aynı örnek gibi. Peki bunun için kaç bütüne ihtiyacımız var sevgili çocuklar? Bak tam kısmında 3 bütün var. Dördüncü bütününde 3'te 1 alındığına göre 4 bütüne ihtiyaç var. 4 bütüne ihtiyaç var. Evet, onu da yazdıktan sonra haydi 4 tane bütün oluşturalım. Şurası 0. Evet, şurası 1. Şurası 2. Şurası 3 ve şurası hadi 4 olsun. Güzel. Peki bütünleri kaç eş parçaya bölecekmişiz? 3'e. Ama öncesinde bir şeyi hatırlamamız gerekiyor. Peki biz tam sayılı kesirleri şekilde gösterirken bu tam kısmına dokunuyor muyduk? Dokunmuyoruz. O nedenle bak bunlara hiç dokunma. Sonra üçüncü bütün bittikten sonra şu dördüncü bütünü 3 eş parçaya böl. Bölelim. Evet, böldük, gördünüz mü? Bak 1, 2, 3 parça. Peki 3 tamdan sonra, 3 tamdan sonra evet yazalım isterseniz şöyle sevgili çocuklar. Evet, 3 tamdan sonra bak kesrin payı 1. Bir adım git. Bir adım git. Hadi bakalım. 1 tam, 2 tam, 3 tamdan sonra birinci adım burası sevgili çocuklar. Birinci adım. Evet, kesrimizi yazalım. 3 tam, 3'te 1. Evet, şimdiki kesrimiz 10'da 4. Peki bu nasıl kesir? Aferin size. Basit kesir. Hemen yazalım. Basit, basit kesir. Peki basit kesirde bir aldığımız kısmı kesir sayısını gösterirken kaç bütüne ihtiyaç duyarız? Bir bütün, değil mi? Bir bütün çiz ya da bir bütüne ihtiyaç var diyelim.
Evet, onu da yazdıktan sonra belirledik bir bütüne ihtiyaç olduğunu. Hadi sayı doğrusu üzerinde bir bütün gösterelim. 0 ile 1 aralığı bir bütün sevgili çocuklar. Buraya 0 dedik. Buraya da ne yapalım? 1 diyelim. Evet. Bütünü kaça böleceğiz? 10'a böleceğiz. Haydi bölelim. Evet. Bütünümüzü bakın 10 eş parçaya böldük. İsterseniz sayalım. Aralık saymayı unutmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eş parçaya böldük. Peki kaç adım gideceğiz sevgili çocuklar? 4 adım. Hadi gidiyoruz. Bak. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım. Yazalım. Dördüncü adım. Yani kesrin payında 4 yazdığı için 4 adım gittik. Burası 10'da 4. Evet, şimdiki kesrimiz 2'de 11. Bu nasıl kesir diye aklınıza gelsin. Nasıl kesir? Aferin. Bileşik kesir değil mi sevgili çocuklar? Bileşik kesir. Peki bunu sayı doğrusunda gösterirken kaç bütüne ihtiyacınız var? Önce onu tayin etmeniz gerekiyor. Tespit etmeniz gerekiyor. Peki onun için şöyle düşünelim. Bütünler var. Her bütünü ikiye böleceksiniz. İki eş parçaya ve kaç parça alacaksınız biliyor musunuz? 11. Bunun için kaç tane bütüne ihtiyaç duyarsınız? 5 bütün olsa yeter mi? Yetmez. Kaç tane olacak? 6 bütüne ihtiyacınız var. 6 bütün. Bütüne ihtiyaç var. Yazdık. Şimdi o zaman burada 6 tane bütün ne yapacağız? Göstereceğiz. Haydi bakalım. Şuraya 0 diyoruz. 0. Şöyle 1. Burası bir bütün. Şurası ikinci bütün. Şurası üçüncü bütün. Şurası dördüncü bütün. Şurası 5 ve şurası altıncı bütün. Ve bütünlerin her biri kaça bölünecek sevgili çocuklar? 2'ye. Hadi bölelim. 2'ye bölmek kolay. Evet, tam ortadan 2'ye bölüyoruz. Kaç adım gideceğiz? Bakın. Evet, 11 adım gideceğiz. Onu da yazalım. Hadi gidelim 11 adım. Bak yazdım. Bak 1. Burası birinci adım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. adım burası. 11. adım. Yani aradığımız nokta burası. Burası 11 bölü 2. Bir kesrimiz daha var. Neymiş bakalım? 1 tam 5'te 3. Bu nasıl kesir? Tam sayılı kesir yazalım. Çünkü önünde tamı var. Peki kaç bütüne ihtiyacımız var sevgili çocuklar? Bak bir bütün burada var ama ikinci bütününde 5'te 3'üne ihtiyacımız var. Yani iki bütüne ihtiyaç var. Hemen yazalım. Şimdi sayı doğrusunda ne yapalım sizlerle birlikte? İki bütünü gösterelim. Evet, burası 0. Hadi burası 1 olsun. Şurası da şöyle ikinci bütünümüz olsun. Bu tam sayılı kesir olduğu için şu birinci bütüne dokunmuyoruz. İkinci bütünü 5 eş parçaya bölelim.
Evet, böldük, gördünüz mü? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ne yapacağız? Birinci bütün bittikten sonra 3 adım. Birinci bütün burası. Bak bitti burası. 3 adım gideceğiz. Hadi gidelim. 1, 2, 3. Bak burası. Peki yazdık onu da. Kesrimizi yazalım. 1 tam bak 5'te 3. Tam şu nokta 1 tam 5'te 3'ü gösteriyor. Evet sevgili çocuklar, bir çalışmanın daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Soru çözüp pekiştirmeyi unutmayın sevgili çocuklar.